Bir arkadaşım dedi ki seçimlerimden ibaretim. Ve biz her yaptığımız seçimle bu benlikte farklı bir şey yaşıyoruz. Ve o seçimleri daha önce diğer canlılardan çok farklı bir yetenekle yapabildiğimizden bahsetmiştik. O yeteneği hatırlayan var mı? Bütün canlılar etki tepki sistemiyle yaşıyordu. Ama bizde bir şey vardı. Duruyorduk, düşünüyorduk ve başka bir şey yapmaya karar verebiliyorduk. Bilinç. Bilinç dediğimiz bu yetenek sayesinde diğer hayvanlardan farklı olarak benliğimizin bu dünyadaki hallerini sonsuz yönde değiştirebiliyoruz. Bir acayip durumumuz var. Ama buna engel olan şeyler ne? Adımız, sanımız, mesleğimiz, kültürümüz, inancımız, jenerasyonumuz, cinsiyetimiz, tuttuğumuz takım, inandığımız din, şu, bu, bu, bu bir sürü bir şey var. Mesela bu yaştan sonra olur mu? Kocaman adamsın. Ya geçti artık bizden. Daha dur bakalım dünkü çocuksun. Bütün bunlar belli noktalarda sizi kitlemek için başarıyla çalışan frenler gibi gözüküyor bana. Siz ne dersiniz? Her an benliğimiz, o belirsiz benliğimiz yeniden yeniden seçimlerle şekillenebilirken, yepyeni şeyler yapabilecekken bu olmaz diyorsun. Niye? Öyle. Mesela kimse yapmadı, ben mi yapacağım? Kimse böyle demedi, ben mi diyeceğim? Kimse böyle düşünmedi, ben mi düşüneceğim? Dediğin anda diğerleri gibi bir sürü seri üretim benden bir tanesi haline maalesef giriyorsun. Bunun faydası ne? Rahat ediyorsun canım, başın ağrımıyor. Arıza çıkarmıyorsun, değil mi? İcat çıkarmıyorsun milletin başına. Ama böyle her gün yeni bir fikirle dirilen adama da gıcık oluruz biraz, değil mi? Bu ne ya? Acık bir necisin söyle bilelim yani. Bir gün öyle bir gün bunu da çok sevmiyoruz. Niye? Toplumsal düzende bazı sıkıntılar yaratabiliyor. Ama kendi içimize oturup bence biraz düşünmemiz gereken bir durum. Ben bu benliği nasıl genişleteceğim? Var mı bir fikri olan? Ne yapalım bu konuda? Ya da bu konuda daha önce deneyimi olup da bir şikayette <laughs> bulunmak isteyen var mı? Bir tanıyalım size efendim.
Merhaba hocam, Ümran ben.
Ümran.
Evet, Sağ olun.
Hoş geldin Ümran.
Şimdi benim seçimlerden ibaret olduğunu söyledik ama ben kendi üzerime biraz bene kafa yoran bir insan olduğumu düşünüyorum birazcık.
Harika.
Ama şunu fark ediyorum hocam, gerçekten ben mi istiyorum bunları yoksa kültürün bana dayattığı şeyler mi bunlar? Bunu konuşuyoruz aslında ama ben kendi içimde şu çelişkiyi de yaşıyorum. Samimiyetten ben gerçekten kendimi böyle mi tanımlıyorum yoksa ona mı inanmaya çalışıyorum gibi böyle bir soru işareti yaşıyorum kendi içimde. Bu samimiyeti nasıl kuracağız?
Peki bu soru işaretini yaşıyorsun. Bu kadar yaşadığına göre bir çözüm de gözükmüştür.
Hı hı.
Ne yapıyorsun orada mesela?
Hocam kafa karışıklığım çok oluyor bunun için işte zaten. Evet.
Arkadaşlar temel bir prensip. Çalışmayan kafa karışmaz, bunu unutmayın. Yani karışmaz. Bu güzel.
Kafa karışıksa demek ki birbiriyle kavga eden argümanlar geziyor. Bu güzel. Ama onların arasında bir sulh buluyorsundur sen arada bir.
Arada buluyorum hocam, evet.
Ne oluyor mesela? Ne yapıyorsun orada? Yani nasıl bir tavır oluşuyor? Böyle boş mu veriyorsun yoksa azimle bir şey mi yapıyorsun? Nasıl oluyor yani?
Hocam kendime şefkatle yaklaşmayı öğrenmeye çalışıyorum.
Nefis. Ben buna bir alkış istiyorum. Ümran o kadar önemli bir şey söyledi ki. Bakın, idealler var, gerçekler var. Hepimiz bir ideale ulaşmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ona aykırı bir şey yapınca da ya da oraya gidemeyince de kendimizi acayip dövüyoruz. Farkında mısınız? Çoğumuz böyle. Niye? Büyüklerimiz bize böyle öğretti çünkü. Hep fırça yedik. Hep otoriteyle bir şeyler yaptık. Hep höt höt şöyle öğrendik. Kendime fırça atmazsam bu yolda kalamam. Halbuki siz hayatınız boyunca hayran olduğunuz, takip ettiğiniz, sizi etkileyen, size ilham veren insanların tavırlarını bir düşünsenize. Elinde sopayla sizi kendine hayran eden kimse oldu mu? Kimlerin peşinden gitmek, kimler gibi olmak istediniz? Tamam, belki karizmatik, belki havalı, belki bilmem ne ama özelde şefkat hissettiğiniz insanlar size ilham verdi. Size şefkat gösterdiğini düşündüğünüz kişileri. Mesela anneler başta öyledir. Anneler şefkatin kaynağıdır. O yüzden mesela annenin yeri bambaşka. İstisnalar elbette olabilir ama annenin bir ikon olarak, bir simge olarak yeri odur zihinlerimizde. Ve kendimize bunu hep çok görüyoruz. Mesela hayatta en çok sevdiğiniz insanlar listesini sık yaptırırım ben eğitimlerde, konuşmalarda. Kimse kendi adını yazmıyor oraya. Ne kadar acı değil mi? Biz orada olmalıyız aslında. Birinci sırada olmalıyız ki ben kendime şefkat göstermezsem nasıl kendimi, o beni buradan buraya yönelteceğim? Nasıl ikna edeceğim ona, nasıl ilham vereceğim? Çok güzel bir nokta. Belki de ana formül bu. Bir ön tarafa mikrofon verelim. Buyurunuz efendim, hoş geldiniz.
Hasan Aydın, hoş bulduk.
Hasan Bey hoş geldiniz.
Bana göre ben genlerimizin, yaşadığımız ortamın, edindiğimiz eğitimin ve çevremizin bizde oluşturduğu ve oluşturup da beynimizde oluşturup da oluşturduğu düşünceyi hayata uyguladığımız şeylerdir. Bana göre ben.
Katılıyor muyuz? Büyük oranda öyle. Ama bu değişebilir değil mi?
Değişebilir. Şöyle, kader değil fakat genlerimizin, yaşadığımız ortamın ve çevremizin katkıları oluyor bu değişimde.
Kader gibi değil. Hı hı.
Ben Türkiye'de Bir konu hakkında farklı düşünüyordum ama başka bir yere gittim. Orada uzun yıllar yaşadım. O zaman düşüncelerim çok değişti.
Aynen. Kesinlikle.
Rusya'ya gittim. Rusya'da yaşarken düşüncelerim değişti. Düşünce, hayata bakış açım, değerlerim değişti. Bu tip şeyler ben dediğimiz budur herhalde diye düşünüyorum.
Kesinlikle çok güzel bir şey söylediniz. Ben 90'lı yılların başında, 89'da üniversiteye girdim. Biyoloji okurken genetik o zaman çok havalı bir şeydi. İnsan genom projesi yeni başlıyordu. Bizim genetikçiler canımızı çıkarttılar bize. O kadar detaylı genetik anlattılar ki. Çünkü yarın bir gün dediler 10 seneye kalmaz kodu çözeceğiz. Bütün hastalıklar bitecek, her şey çözülecek. 2000'lerin başında proje bitti ama hiçbiriniz duymadınız o projenin bittiğini. Çünkü böyle biraz elimiz böğrümüzde kaldık. Hiç umduğumuz kadar gen çıkmadı. O kadar havalı bilgiler elde edemedik. Genetiğin pek de o kadar önemli olmadığını fark ettik. Ve bugün biliyoruz ki arkadaşlar, iyi, güzel, olumlu ve şükran dolu hislerle yaşadığınız günler farklı genleriniz çalışıyor. Hayal kırıklığı, kızgınlık, öfke içerisindeyseniz başka genleriniz çalışıyor. Yani sizin ruh durumunuz, inançlarınız, manevi dünyanız genlerinizin ifadesini etkiliyor. Yani genetik kader olmaktan çıktı. Biraz hayatınızda marjinal değişiklikler oluyor, diyorsunuz ki vay be öyle değilmiş. Ha demek ki bu fikrimi değiştirmeliyim, buna başka bir şekilde bakmalıyım diyorsunuz. Yani orası da kader değil. Doğduğunuz yeri belki seçmiyorsunuz. Evet, belki ilk zihninizi çok şekillendiriyor. Ama sonra büyümeye niyet ettiğinizde, dünyayı izlemeye niyet ettiğinizde yine bambaşka insanlar olabiliyorsunuz. Sevgili dostlar, bunları niye hatırlattım? İnsanı diğer bütün varlıklardan ayıran en büyük gücümüzden bahsediyorum. Hiçbir varlık, bir zürafa, ya düşündüm düşündüm de bu hayat hayat değil abi, biz şöyle yapalım gibi bir karar veremiyor. Öyle bir donanımı yok. Ama biz şimdi bugün karar verelim, yarın bambaşka şeyler olabilir. Ama bir konuda uyarmam lazım. Yeri geldi unuturum, sonra ayıp olur. Mesela bizi izleyen genç arkadaşlar diyorlardır ki şimdi, ya Sinan Canan televizyonda söyledi, o zaman her şeyi değiştiriyoruz, komple yıkıyoruz. Yerine yapacak bir şeyiniz olmadığı zaman yıkmak akıllıca ve insani bir davranış değil. Neyi yıkıyorsunuz, niye yıkıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Bunu hesaplamayan bir insan zihninin yarattığı tek şey yıkım, katliam ve gözyaşıdır. Tarihte bunu binlerce kez gördük. Halbuki insan aynı zamanda inşa edebilen, ihya edebilen bir varlık eski tabirle. O yüzden bir şeyleri değiştirecekken bana ne, ben her şeye karşıyım, fı fı ergen modu var ya, onu hiç tavsiye etmiyoruz.
Bir şeylere karşı olacaksanız bile yapıcı, şefkati ihmal etmeden, önce kendimize sonra insanlığa, akıllıca insani adımlar atarak yarını bugünden daha iyi yapma niyeti bence en güzel büyüme ve erginleşme yöntemi. Benim elimden konuşmak geliyor, biraz yazmak geliyor. Sizin elinizden kim bilir neler geliyor. Hepimiz farklı bir şeylerle ustalaştığımız için hayatta yarına bir küçük katkı verebilmenin en kestirme erginleşme yolu olduğuna ben ikna oldum. Peki şimdiye kadar birkaç on yıl yaşamışız gibi gözüküyor bu dünyada. Ben size bir soru soracağım. Nasıl geçti? Yani iyi ki yaşadım diyor musunuz? Yani mesela ya aga şimdiye kadar pek olmadı diyen var mı? Yok yani.
Elhamdülillah.
Çok güzel elhamdülillah dedi bak, değil mi? Orada hamd ve şükür, biliyor musunuz bunun bizim kültürdeki farkını? Şükür verilene teşekkürdür. Hamd her hale. Ne oluyorsa okey. Bu daha iyi. Her hale okeyiz. Yaşamın içerisinde razıyız. Daha evvel mutluluğu konuşurken bir şey geçti. Hatırlar mıyız bilmem. Mutluluğu bugün nasıl tarif ediyorlar? Yaşamından razı olma hali. Kim yaşamından razı oluyor? Tutku ve amaçla bir şeyin peşinde yeterince vakit harcayan biri hedefine varsın varmasın. İyi ki yaptım diyor. İyi ki gittim diyor. Çünkü o yaptığı şeylerin, çektiği acıların, kazandığı ödüllerin, ne bileyim kaybettiği kaynakların bir nedeni var. Bir amaçla sarf edilmiş ve diyor ki boşa gitmedi. Ha bazen amaçlar, hedefler, yollar değişebilir ama eğer o gittiğiniz yolda samimiyseniz sonradan yanlış yaptığınızı anladığınızda bile bu bir tecrübe oluyor. Diyorsunuz yanlış yere koşmuşum, şimdi buraya koşayım. Böyle bakınca nasıl geçti hayat? Bizimkiler bir tuhaf zaten. Buraya gelenler genelde halinden memnun tipler. Hep diyorlar hocam size hep tuzu kurular geliyor galiba diye. Siz tuzu kuru musunuz? Hiç derd üstü murad üstü müsünüz böyle?
Şairin dediği gibi yaşamak güzel şey be kardeşim. Onun için biz de
Bir kuvvetli alkış o zaman. Herkes katılıyorsa.
ama şey, onun başı da vardı, özür dilerim. Her şeye rağmen yaşamak güzel şey be kardeşim.
İşte o zaman daha büyük alkış. Eyvallah. Arkadaşlar burada şu anda simalardan, yüz ifadelerinden anladığım kadarıyla herkes de sohbetin geldiği nokta çok tatlış bir yere tekabül ediyor. Umuyorum ekranları başında bizi takip edenler de, ki genellikle öyle oluyor bizim programda, burada ne yaşanıyorsa oraya geçiyor, sihirli bir durum var. Eğer siz de benzer bir şey yaşıyorsanız, Bu bir kurgu değil sevgili dostlar. Biz oturup diyoruz ki yaşam böyle de olabilir. Ben böyle de yapabilirim. Ben buna da muktedirim. Ne olur bunu haftada 2 kere yapsak ya. Sadece açık beyni beklemesek ya. Evde toplasak ya çoluğu çocuğu. Bunları konuşsak ya. Daha iyi nasıl olur yarın? Daha işte ne konunun peşinden gidelim? Yarın nasıl bir şey deneyelim? Hep beraber bugünden daha iyi bir yarını nasıl yapabiliriz? Bir tık da olsa. Bunun sohbetini yapabildiğimiz günler birbirini yakın takip etmeye başladığında bu dünya, emin olun, bütün acılara, bütün katliamlara, bütün kötülüklere ve bütün kötülere rağmen çok hızlı bir şekilde çok güzel bir yer olacak. Unutmayalım, şu kainatta ne oluyorsa, bana nasıl gözüküyorsa ben öyle baktığım için öyle gözüküyor. Ben beni değiştirip, ben benim bakışını değiştirmeye muvaffak olduğum her an her şey çok değişiyor. Bakın burada minik bir bakış değişikliğinin getirdiği dostlarla koca zaman nasıl geçti hiçbir şey anlamadık. Yönetmen arkadaşım diyor ki programın sonuna geldik. Ben daha başlayacağız diye <laughs> beklerken bu bölümün de nihayetine ermişiz.